Teknosilim sunar.
Evet, güzel bir elbise.
Aman tanrım, Pando'nun kilosu kon...
Uyan Pando, su içeri girdi. Pando, çok küçük.
Nasıl olacak acaba? Sağlıklı bir yemeğin yemek için teknolojik aletlerde kullanmış çok sofist. Pekala, Cat ve arkadaş. Cat Molly ile bir şey tartışıyor.
Yakka'nı Erdoğan Medikal.
Yakında T V sekizde. Teknosilim sundu.